Alo.
Alo, iyi günler, iyi akşamlar.
İyi günler, iyi akşamlar. Selamun aleyküm.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Allah razı olsun, Allah'a hamdolsun. Zaten nasıllar?
Ha, teşekkür ederim. İlk önce bu hmm, Türkiye'de bu e, Ermənilərdən özür dileriz kampaniyası ilə bağlı, yəni münasibətinizi bilmək istərdim. Bu bu məsələ nə yerdədir?
E, efendim, e, özür dilenecek hiçbir şey yok. Yani ne onların bizden özür dileyeceği, ne de bizim onlardan özür dileyeceğimiz bir konu yok. Biz Ermenistan sınırını açacağız. Türk İslam Birliği'ni oluşturacağız. Azerbaycan'ın sınırını açacağız. Türkistan'ın sınırını açacağız.
Aha.
Gürcistan'ın sınırını açacağız.
Aha.
Ee, alabildiğine bütün Türk devletlerinin tamamının ve İslam ülkelerinin sınırlarını hepsini açacağız. Büyük bir Türk İslam Birliği oluşturacağız.
Aha. Aha.
Dolayısıyla da bizim e, karşılıklı öyle özür dilememiz diye bir konu yok. Bu e, yanlış bir şey.
Aha. Aha. Bu e, Türkiye'de bu Ankara'da görüş olacaq bu ay. Azərbaycan, Türkiyə, Ermənistan Xarici İşlər Nazirlərinin görüşü. Dağlıq Qarabağla bağlı. Bununla bağlı Türkiye'de hazırlıq işləri nə yerdədir?
Evet. Dağlık Karabağ Ermenistan'ın e, kontrolünde şu an. Fakat bu Azerbaycan'a inşallah iade edilecek. Böyle bir konu kalmayacak.
Aha.
O intikam anıtı kapanacak.
Aha.
Ve inşallah e, biz Ermeni kardeşlerimizden kucaklaşacağız.
Aha.
Çok güzel bir düğün bayram ortamı olacak.
Aha.
Sevgiyle, şefkatle, muhabbetle. Bu e, fitne devri, bu e, sıkıntı devri, bu zorluk devri inşallah güzellik, muhabbet, e, sevgi, saygı devrine dönüşecek inşallah.
Aha. Aha. E, sizin özünüzdən, e, özünüzün e, yəni birgə bir tədbiriniz olacaq mı bu yaxınlarda? Hər hansı bir tədbiriniz, Azərbaycana səfəriniz planlaşdırılır mı?
Azerbaycan benim canım, benim ruhum Azerbaycan. E, ben çok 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 seviyorum.
Çox təşəkkür ederim.
Allah hepinize sağlık, sıhhat versin.
Aha.
Benim canım kardeşlerimsiniz hepiniz. Ee, ama e, yurt dışı yasağım var biliyorsunuz.
E, ben de sizi...
E, o yüzden çıkamıyorum ama inşallah Türk İslam Birliği oluştuğunda e, gideceğiz.
Aha. Aha.
Orada bayram yapacağız Allah'ın izniyle. Bayram. E, güzel Hazar Denizi kenarında güzel masaları kuracağız.
Aa, ne zaman... E...
Azerbaycan yemekleri yiyeceğiz.
Aha, inşallah, inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İ- Ne zaman Azerbaycan'a gelmek fikriniz var? Biz sizi e, bekliyoruz burada.
Sınırları açın. Sınırları açın. Pasaportu kaldırın. Bunun için e, hükümete e, bir teklif getirin.
Aha.
E, sınırda pasaporta gerek yok.
Aha.
Vizeye gerek yok. Siz bizim kardeşlerimizsiniz.
Aha.
Sınırdan direkt geçmemiz gerekiyor.
Aha. Siz de bizim, siz de bizim. Biz de bizim.
Sınırda e, sınır geçişini açın. Pasaportu, vizeyi kaldırın. Söz geleceğim.
Ha, ne zaman istersiniz? Ben de e, bu ben de bu yakınlarda isterim, Türkiye'ye gelmek istiyorum.
İnşallah.
O zaman gelsem sizinle a, alaka yaratacağım ve sizden büyük bir müsahibə götüreceğim.
Çok çok iyi olur. Çok çok iyi olur. Biraz elinizi çabuk tutun. Kardeşler biraz ellerini çabuk tutsunlar.
Ha,
E, pasaportu, vizeyi kaldıralım. Sınır geçişi serbest olsun.
aha.
Orası bizim, Azerbaycan bizim, Türkiye sizin.
Ha.
Hepimiz kardeşiz. İki devlet, bir millet.
Çok
İnşallah birleşeceğiz Allah'ın izniyle.
Hmm, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Mutlaka sizden büyük bir müsahibə götüreceğim bu e, yaxınlarda.
İnşallah, inşallah, inşallah. Herkese sevgilerimi, selamlarımı iletin. Sizleri çok çok seviyorum.
Biz de size te e, teşekkür ederiz ki bizimle canlı e, bağlantı e, bağlantıda oldunuz. Çok teşekkür ederiz size.
Allah razı olsun. Hadi hayırlı akşamlar olsun inşallah.
E, hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.